Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden salı. Dumanlı dişimizi uçuracağız. Mecbur saat on birde yumurtadan kalktığı için şimdi yumurtadan kaldıracağım. Zaten altında bozuk yumurta var. Onu size uçuracağım. Evet, şimdi hedefimize bırakacağız dişiyi. Dişi iki yaşında arkadaşlar. Yumurtadan kalktı. Kaldırdım daha doğrusu. Birkaç seferini görün diye. Biraz ısınır biraz. Bir de biz bu yan tarafı da tuttuk. Oraya götüreceğiz kuşları. Kuşlar yerde olduğu için biraz bu dama geçeceğiz arkadaşlar. Hemen birleşik burası. Sabah ilk kuşumuzu Şahin'e de verdik. Birinci kuşumuzu Şahin'e verdik hayırlısıyla. Nasibiymiş. Kuşlar yerde olduğu için bakın bayağı kuş var yerde. Şimdi açılmaya başlar. Biraz ısınsın. Daha dördüncü idmanı burada. Daha yeni alıştı buraya. İki yaşında bir dişimiz bu. Şimdi açıldı arkadaşlar. Aferin. Bunlar da yeni yavrularımız. Şu kırmızı benim beyazlarımın yavrusu. Ramazan abi de çıkmıştı. Şu kardeşi de mavi beneklidir. Yeni yeni ısınıyor arkadaşlar. Çok sert giriyor oradan. Gel, gel oğlum gel. Siyah çıkmış. Ben de diyorum bu siyah ne, kim, hangi kuştur ya? Siyah çıkmış dışarı.
Şuraya geçeceğiz arkadaşlar. Şurayı da tuttuk. Odam daha iyi. Bu sene kupalar. Bu sene kupalara hazırlığımız çok büyük. Bakalım. Buradaki gördüğünüz bütün yavrular, bazıları yeni yeni oyuna girmişler. Bir tanesini kuyruğunu çekmiştik, sabah verdik. Bu kuş ham biraz. Hamlığını attıkça bir de yumurtadan kaldırdık. Bol seferli bu dişi. Bunu Allah nasip ederse yukarıya çıkarttık. Şuraya çıkarırsak daha güzel uçuracağız. Yumurtayı da çekeceğim altından. Hadi. Hadi.
Biraz
Daha, daha olacak.
yeni yeni
Kuşlar, bu kuşlarda bol sefer var. Uzun da kaçar bu kuş. Yavaş yavaş. Bugün gitmiyor, ayrılmıyor. Yumurtadan kaldırdık diye hiç şey yapmıyor. Buradan uzaklaşmıyor. Bak şimdi ısındı daha. Daha şimdi şimdi hızlandı.
Güzel.
Bakın on on beş tane kuş var altında. Şimdi gezmeye gitmeye başladı. Aferin. Yeni yeni ben her zaman söylüyorum, benim kuşlarda çok sefer var diyorum. Bu hem burada bir hastalık geçirdi. Hem bu aşıdan dolayı bir biliyorsunuz kuşlarım hastalık geçindi, geçirdi. Daha yeni yeni toparlıyorlar. Bu da tam ölümden döndürdüm bu kuşu.
Şimdi bakın açılmaya başladı arkadaşlar. Hiç durdurmadım. Belki yedi sekiz tane sefer yaptı. Bunlar tabii hepsi hepsi geçersiz seferler ama güzel olacak. Mesafeyi koydu mu bunlarda mesafe çok güçleniyor. İşte bu dördüncü teki daha bu kuşun. Bakın ısındıkça şey yapmaya başladı. Uçumunu değiştirmeye başladı. Sık sık gelmeyecek şimdi artık. iki üç dakikada bir gelecek. Vallahi telefonumuzu da uçak moduna almadık ama inşallah bu saatte kimse aramaz. Saat şu an yedi buçuk. Altıda geldik, birinci yavrumuzu Şahin'e verdik. Hayırlısı olsun. Bakın görüyorsunuz artık hemen atlayıp gelmiyor. Biraz dinlendiriyor kendini. Bu damı tuttuk arkadaşlar. Çok güzel bir dam. Bakalım oraya geçeceğiz. Orası buradan çok daha iyi. Birleşik zaten yani. Hemen hemen dükkanlarımız, dükkan, alttaki dükkan aynı zaten. Geldi. Yap, yaptıkça güçlenecek bu hayvan. Şimdi bunu yukarıya aldığım zaman altındaki bozuk yumurtayı alacağım. Öyle uçuracağım. Daha diri olacak. Yumurtaya yatırmamın sebebi hastaydı biraz. Bozuk bir yumurta koydum.
Öyle.
Böyle sizinle bir şey yapalım dedik. Arkadaş geliyor değil mi?
Geliyor.
Ben biraz daha çekeyim, kapatayım. Bizim bir arkadaşımız var.
Abi telefon senin elinde.
Evet. Çalar şimdi değil mi? O arar bizi. Konum attık ona.
Şöyle bir görün dedim diye şey yaptım. Bir dakikada, bir iki dakika daha çekip ileriki zamanlarda bu kuşu çok hazır yaptığımız zaman, tam hazır yaptığımız zaman komple kesmeden bütün videosunu çekeceğim size. Bunlar benim biliyorsunuz dumanlı rakipsizlerin torunları bunlar. Dün daha iyiydi ama dişi. Dün daha güzel oynadı.
Abi bir de uçurmuyor böyle.
Bugün erken uçurdum. Saat
Uçurmuyor, uçurmuyor, bir anda uçuruyor.
yok, dün saat dokuz buçukta uçurdum. Yumurtadan kalkmak üzereydi biliyor musun? Zaten yem attım, o kalktı, erkek oturdu, onu uçurdum. Ah, martı da geldi.
Bak ben akşam bekle.
Bir iki, şimdi arar bizi o. Bir iki sefer çekip bir sefer daha çekeyim kapıda. Bak gezmeye verdi kendini.
Şimdi gelecek, şimdi oradan gelecek.
Hı.
Geldi abi.
Geldi. Ha. Arkadaşlar bir misafirimiz gelecek. Daha doğrusu bize iş veren bir kardeşimiz var, o gelecek. Arayabilir, telefon kesilebilir. Onun için bu kuşu tam hazırlayıp sizinle paylaşacağım. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.